Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra bu ikisini yenmek için buradayım. Yılmadım, buradayım. <laughs> Bu çocuklar en son beni yenmişti ama bugün Baba Pro Semih çok pis hırslı arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim. Bu ikisini yeneceğim. Bu ikisi maça başladı.
Bebe.
Ömer Eymen, Yusuf Emre,
Bebe.
Semih. Semih. Semih avut attı.
Sen ne?
Semih çok hırslı. <laughs> Eyvallah kardeşim. Semih çok hırslı bugün.
Oyna. Ya bebe.
Semih olmadı.
Yes. Bebe o deli deli şey yapma, öyle gitmiyor.
Semih üst üste iki gol kaçırdı. Semih yine kaçırdı.
Ya atak yapamıyoruz.
Semih tek kale oynuyor ve bir sıfır. Semih.
Ver.
Alın. Baba Pro Semih.
Heh.
Ben yılmadım diyor.
Hadi. Vur. Ver.
bir bir. Değil mi?
Ben arkadayım.
Tamam. Semih. Semih.
Çok gelme. Tamam.
Semih.
Çıktı.
Semih.
Ver.
Taca çıktı. Al. Skor bir bir.
Sen de.
Ömer Eymen oyunu başlattı.
Oyna bir daha. Oyna.
Semih'in gücü tükendi mi?
Oyna.
Ömer Eymen out. Oh.
Ve öyle atma. Çok sert atıyorum.
Semih. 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 Geçti. Semih. Out attı ya. Semih. Yusuf Emre. Ömer Eymen.
Oyna.
Ömer Eymen. Yusuf Emre. Semih araya girdi. Bacakları satamadı.
Vur.
Ve iki bir.
Hey.
Oh.
Haydi.
Temposunu ayarlayamadı Semih. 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 iki iki. Oh.
Oyna.
Oy. Ben niye böyle deparlar attım ya? Ömer Eymen oyuna başladı. Ömer Eymen iki Portekiz formalı. Semih araya girdi. Yusuf Emre. Semih ver.
Senden. Ya.
Bende. Semih aldı topu. Semih.
Niye dinlendiriyor?
Semih.
Tamam. Çok iyi. Oyna. Oyna.
Yusuf Emre.
Oyna. Çık vur.
Yusuf Emre. Oh.
Ya bebe. Ne? Ayağına bastığım için.
Semih.
Değdim.
Semih. üç iki. Oh.
Kalk.
Oh.
Oyna.
Out.
Evet, ben öyle koşabilir miyim ya? Pardon. Ya.
Az daha gol oluyordu ama.
Ya değil, sus ya.
Oh.
Oha!
Gol.
Kim kullansın? Ben.
Ben buradayım.
Bence vurma.
Semih.
Vur baba. Gol.
Gol mü?
Gol.
üç üç. Ver.
Ben uğraşırsam böyle olur.
Out. Ömer Eymen. Bu ne oğlum? Ver ver.
Sen de o zaman salma dedi.
Tam dört üç.
Sayılır canım.
Allah Allah. Tamam değil.
Gol. Huu, dört dört. Beş dört. Oh.
Ne?
Semih. Ne oğlum beş dört ilk yarı.
Beş dört.
Semih. Çok güzel bir gol attı. Geçin o kaleye.
Öyle de pas olmaz ama. Ya, ya denedim sadece ya.
Semih.
Deneyemez miyim?
beş dört. İlk yarıyı kazanan oldu.
İlk ay biz başladık.
İkinci yarı başladı. Semih. Semih. Huu. Semih.
Sen de.
Taç.
Çık.
Konuşurken oynamakta zorlanıyor. Bu ne?
beş beş. Oh. Semih. Bir çalım. Taç. Bir daha başladı. Hah. Semih. Semih.
Tamam.
Ha.
Oyna. Geldi. Oyna bir daha. Aa.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ya tamam hadi devam. Öyle öyle bacak atmaya çalışırsan öyle olur.
He.
Evet. Ya vurma ya.
Ömer Eymen.
Allah Allah.
Skor beş beş.
Abi illa ki pas mı vermem lazım?
Semih. İki. Ama. Wow.
Ya.
Gol. Mikrofonumu çekti.
Abi git ya.
Mikrofonunu mu çekti? Buyur hayatım.
Mikrofonumu çektim bak. Yere düştü. Free kick.
Ya böyle şey yok ya. Kendini yere attın. <laughs> Ne değil?
Foul değil mi?
Korna zaten daha iyi.
Tamam. Ver.
Ver sen.
Semih. Semih.
Deve. Tamam bırak. Hah. <laughs> Ondan. Kalk ver. Yes.
Gol mü?
Değil yok değil dedi.
Gol mü?
Evet. Bu sefer daha zor.
Heh.
Bu kadar kolay geçemez. Bacak falan atman lazım.
Tamam. Al.
Kalk. <laughs> Yes.
Al. Semih. Skor altı beş. Başı dönüyor şu an.
Semih. Uf. Out.
Bebe. İlk, e, bu yerde kalemize gelen ilk şutlardan. Ver. Vuracağım.
Semih çok yoruldu ya. Ah. Ömer Eymen.
Bir daha. Ver. Bu maç.
Yusuf Emre.
Bunu yapacaktık.
yedi beş. Oh.
<laughs>
yedi altı. Ömer Eymen hızlı başladı.
Ya! Ah! Ya bebe! Hayır. Yes!
yedi altı. Siz bir devin uyanışı mı olacak? yedi altı. Semih.
Ve seni, seni kandırıyor. Geçecek bu.
Semih.
Rahat. Rahat ol.
Aşırtma denedi, olmadı.
Bırakma topu.
Yusuf Emre. Yusuf Emre.
Beş saatte ne diyorum ya?
Tamam. Yusuf Emre.
Kapsana.
Ömer Eymen. Yusuf Emre. Ömer Eymen.
Tam pas.
sekiz altı.
Gel ikimiz. Ve o gel gel. Dur şu challenge yapak.
<laughs>
Sakin. Oha. <laughs>
Ah. Out out.
Biz bunlara başlamadan önce.
Oh. Oh.
Hayır.
Ah.
Biz bunu başlamadan önce çalıştık.
Ah. Ah, Semih. Yüzde yüzlük golü kurtardı ama mahvoldu.
Böyle gitsen her an gelebilir.
Oh. Semih.
Semih.
Tamam. Roşota. Aa tamam, bir şey olmaz bize.
Ah be.
Evet.
Semih çok yoruldu. Oh.
Tamam rahat. Şu an çok böyle hızlı oynama gerek yok.
Taç.
Tamamdır.
Ömer Eymen. Yusuf Emre.
Ver kaç ya, şöyle verecektim.
Oh. Oh.
Oh çok pis yakalandık.
Oh. sekiz yedi. Gol gol. Oh.
Yok ya.
Hiçbir şey yok.
Dedirsek. Tamam biz de.
Ah.
O şey yapacağız, ver. Kaç. Sonra bak o şey değil, hayır. Bu da olmaz, dur.
Sesler kesildi. Oh.
Ver kaç.
Oh.
Hızlı başla. Geldi artık, dur.
Oh be. Semih. Hadi Semih. Hadi. Ya. Of.
Başım dönüyor.
Ah.
Geldi. Ver.
Semih ya.
Ver kaç.
Heh.
Ya atamazsın ya. Al. E bir de bana diyor. <laughs> E geç. Ya aynen dedi. Ver kaç. Tamam.
Semih.
Yes!
Oo.
Vur! <laughs> Yes. Yes. Yes.
dokuz yedi. Hadi bismillah. Semih.
Bunu anlamıştım.
Semih. Aferin.
<laughs>
Semih atamadı.
Oh.
Semih. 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 Yine atamadı. Of.
De başlamadım ki.
Oh. Tamam.
Tamam tamam biz de.
Oh.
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 Gel.
Skor dokuz sekiz, dokuz yedi.
Şimdi. Şimdi. Ya çok tamam gel.
Oh. Fol var. Fol var.
Tamam.
Al.
İyi misin?
Fol yaptım.
Be, hayır bunu şutla değil. Bunu şutla değil.
Hayır ya.
Şutla değil bunu.
Oh.
Bebe. Ver top. Ver. Bak be garanti gol. Biz iyi ki garanti gol dedik.
Hiçbir şey yok.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Aa! <laughs> Aa!
Hiçbir şey yok.
Aa!
dokuz sekiz. Oh. Hayır hayır hiçbir şey yok.
Hayır, tuttum kolumdan çevirdim.
Hiçbir şey yok. dokuz sekiz.
Ver.
Ah. Oh. Taç o taç.
Sen yapıyorsun ama.
Ben tekim.
Yatıyor ama.
Kaldır.
Ha.
Oh.
Be dur.
dokuz sekiz. Semih. Dalsan oğlum.
Sana ne?
Al.
Vurma.
Yoruldum.
Ne yapıyorsun? Heh. Tamam. Hayır sakın. Sakın.
Benden.
Ver. Ver.
Oh.
Niyeymiş sen vurdun az önce? Gel.
Semih. Sesini bile çıkaramıyor. Ah. Semih.
Gol! Gol!
Ah. dokuz sekiz.
Ne?
De on oldu. Çok güzeldiniz.
Çekil.
Ah.
Şeye.
Ben yemek yediğim için böyle oldu ya.
Ya biz de yemek yedik.
Keşke izin verseydim, daha çok yeseydiniz ya. Ah.
Ama çok güzel maç çıkardılar.
Çok güzeldi, evet.
O kurtarı, kurtarışı yapmasaydım yeniyorum.
Ah. Uh. Ah.
Sana hayatım ne oldu bugün? Hayırdır?
Çok yedim, çok şiştim. Bu maç sayılmaz.
He? He? Bahaneler geliyor mu çocuklar?
Bir daha yaparız ki.
Bu maç sayılmaz.
Bir daha yaparız.
Daha yaparız.
Hayır.
Yine De performansımıza bakalım.
En yakın. Bakacağız. Onu eve gidince bakarız.
Tamam.
İkinizi de tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum seni de. Çok güzel maçtı. O zaman bu videonun burasına kadar gelen <coughs> bütün kardeşlerim,
Bütün kardeşlerimize ve abilerimize,
Moral adı.
belki beni göremeyebilirsiniz bir sonraki videoda.
ablalarımıza selam olsun diyoruz.
<laughs>
Görüşmek üzere.
Yusuf Emre yaptı yapacak.
Görüşmek üzere kardeşlerim.